Bu kanunu derhal değiştirin.
Uzmanlar yerli tohumu yasaklayan kanunun değişmesi gerektiğini söylüyor. Yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığı tohumun yüzde yetmiş beşinin çiftçiye hibe edileceğini açıklamıştı. Bakanlık ayrıca hazine arazilerinin kira bedeli olmadan çiftçiye açılmasını kararlaştırdı. Atıl durumda olan, kullanılmayan ve tarıma uygun milyon metrekarelik arazi ekim izniyle çiftçiye verilecek. Atılan adımları değerlendiren kalkınma ekonomisti Bartu Soral, iki bin altı yılındaki kanuna dikkat çekti.
iki bin altı yılında bizim beş bin beş yüz elli üç sayılı kanunla yerel tohumun satışı yasaklandı.
Hı hı. Hı hı.
Bu kanunu derhal değiştirin. Bizim yerel tohumlarımız var. Küçük çiftçiyi korumamız lazım. Üreten insanı.
Başkent Kulisi programında Ulusal Kanal Ankara temsilcisi Eray Çelebi'nin sorularını yanıtlayan Soral, tarlası olan çiftçiye verilen doğrudan gelir desteğine de değindi, üretimin girdisine verilecek desteğe dikkat çekti.
Yıllardır destek yüzde biri bulmadı. sıfır nokta beşte kaldı. Şimdi sesleniyorum. Bunu bir değil, iki de yapsanız doğrudan gelir desteğiyle bu iş olmaz. Tohuma, gübreye, mazota, üretimin girdisi olan ne varsa ona destek vermeniz lazım ki insanları üretmeye teşvik edesiniz.
Hı hı.
Tarlası olana para vermek otur evdeden farklı değildir.
Eski Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Müdürü Soral, kaynak tartışmalarında öne çıkan varlık vergisini de değerlendirdi. Soral, müteahhit ve finans kesiminden varlık vergisi alınabileceğini söyledi.
Türkiye'de son on yılda müthiş inşaatlar, on beş senede müthiş inşaatlar oldu ve inşaata biz gereğinden çok fazla para harcadık. Ve kamu ihalelerini alan dört tane firma var. Bunların varlıkları aşırı büyüdü.
Şişti.
Varlık vergisi bunlardan başlayarak finansal kesime mutlaka yansıyarak, bakın tekrar ediyorum, inşaattaki bu dörtlü, finansal kesim ve varlıklı olan insanlardan, vatandaşlardan alınabilir. Bu bir kaynaktır. Hı hı. Türkiye'nin bu kaynağa ihtiyacı olabilir gidişata göre.